Lan evden garip garip sesler geliyor. Anne. <laughs> Merhaba. Ne yapıyorsun?
Merhaba. Meyve yiyor.
Bir dakika benim şurayı kapatabilirim. Hiç rahat edemiyorum. Evden ses geliyor.
Nereden geliyor?
Evden.
Ben bir şey duymadım.
Nasıl duymadın ya?
Bilmem, hiçbir şey duymadım.
Garip garip ses geliyor ya.
Nasıl garip ses geliyor? Nasıl bir şey?
Bir şey bir şeyleri böyle çarpıyor, bir şey böyle bak.
Emin misin?
Böyle yapıyor. Şimdi mesaj gönderecekler.
Ben hiçbir şey duymadım ama.
Ne bileyim ben. Yukarı kadar çıkıyor.
Nasıl ya?
Ben sen yapıyordun sanıyordum.
Ciddi misin sen?
Vallahi. Anne ne yapıyorsun? Hırsızın kafasını mı yaracağım?
Ciddi mi ya? Hırsız mırsız girdiyse babam anahtarı hep kapıda bırakıyor. Girse farkına varamayız.
Oraya gitti mi? Bu hayır demekti sanırım. Kitle!
Gitti mi?
Kitle!
Kadın gitti değil. Tamam kilitledim. Hadi.
Ne hadi?
Sesin kaynağını bulacağız.
Ben gitmem.
Al tavayı istiyorsan.
Hayır. Ha, ikisi de çok stresli.
Ver bana ver. Düş önüme, düş önüme. Düş. Hadi. Evde bir ses varken herhalde rahat edemeyiz. Bulmamız lazım. Gel.
Boş versek mesela.
Saçmalama, aç şu kapıyı. Nasıl boş vererek yaşayacaksın? Ya evde hırsız varsa? Aç şu kapıyı. Neyi? Ben bir şey duymuyorum ya.
Senin sağır, sağır olduğunu düşünüyorum bazen.
Aç şu kapıyı. Arayalım evin içini.
Anne ışık yok.
Yavaş. Sessizce. Önce yukarıyı mı arayık, aşağıyı mı?
İkisi de çok stresli.
Germe beni. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ay, ayağıma bastın.
Çektin beni.
Action tuhaf şeyler.
<laughs> Orada beyaz bir şey uzattı kafasına. Ver şunu vurayım kafasına. Sen vur.
Yol seni. Bir daha yap. Bir daha yap.
Aç da vur, aç da vur. Ben anladım.
Bir daha yap. Ya kafanı çıkar.
Maskeli, maskeli. Ondan mı çıkıyordu ki sesler? Maskeli.
Çıkar dışarı.
Maskeli. Ne yapıyorsun orada?
Uyuyacak başka yer yok mu?
Ne yap?
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun orada?
Bak ya.
Niye ses yapıyorsun?
Evde ses var.
Al işte.
Ay, o değil miymiş?
Dedim ben sana.
Siz ondan siz ne yapıyorsunuz ki?
Evde ses var dedi Süheyla.
Ben de duydum, korktum, saklandım.
Sen ne biçim erkeksin, bizi koruyacağın yerde saklanıyor mu?
Sizde cinsiyet yok.
Ne?
Cinsiyet ayrımcılığı yok. Kadın erkek eşit.
Yani ne demek istiyorsun? Ben korkan mı demek istiyorum?
Evet.
Ay! Yürü Süheyla, biz buluruz.
Gelin mi?
Ben arkandayım, hemen arkandayım.
Yok.
Gelin mi?
Cesar, cesaretin varsa gel.
Yok.
O zaman gelme, baş belası.
Al işte. Anne önce yukarıdan mı aşağıdan mı?
Önce yukarıya arayalım.
Ben sana hiç güvenmiyorum, gelme.
Yok. Kim gelmiyor?
Şşt, sus, sessiz ol.
Gelme be.
Sakin ol, sakin, ben yanındayım.
Çok güvenilir misin gibi konuşma işte.
Ya yapmasana.
Sen. Sen ondan kendini bile koruyamazsın.
Bana bak. Süheyla'yla sessizce arayacaksan düş önüme.
Hayır.
Psikolojik sorunları var bunun.
Maskeli. Aa, manyak.
Ne yapıyor? Belli.
Seni
Ne?
Sen o kuş sopasıyla mı?
gelirken bir yerleri açık bırakıp başka bir şey sarmadın değil mi başımıza?
Ha bok.
Aa! İğrençsin.
Kuş boku.
Buna bu kadar sevineceğini bilsem paşanın kafesini gösterirdim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Maskeli Süheyla ile birlikte ara.
Ha.
Düzgünce ara.
Tamam.
Burada çok kapak var ya.
Yapma.
Artık alışır mısın şuna?
Şunun kafasını kır.
Aynı evde yaşıyoruz. Bunun artık al. Sen bir şeyler karıştırıyorsun ama.
Hayır.
Sabır yarabbim. Burada bir şey yok bizim. Ben bunu boğarım.
Ben de. Süpürgemi mi kırmış?
Kral değil mi?
Kırdın mı süpürgemi?
Aa, çok iyi.
Manyak mısın sen ya?
Keşke kulağına dayayınca beynini çekse.
Maskeli!
Ha.
Evde bir ses var.
Ve sen onu şu an bulmuyorsun.
Ya aşağıda anam orada, anam büyü yapıyor.
Ne?
Niye?
Büyü yapıyor.
Nerede ya?
Aşağıda kazan bulmuş.
Ee?
Ben dedim ki bana oğlum kocaman kocaman üç tane kızım var dedi.
Hmm.
Ne yapıyor değişim?
Şimdi e, nokta şu. Anan bizim evde ne arıyor bu bir.
E benim. Anama,
Nereden senin evinmiş?
Sen niye bu evdesin iki?
anama öyle dedim.
Bak çocuğum.
Ya bırak şunu ya.
Kaşınıyorsun.
Bırak şunu ya, yürü.
Benim bunlara bu.
Maskeli bana doğruyu söyle. Gerçekten annen var mı yok mu?
Aşağıda bir yapıyor.
Ben bunu tutar ya teslim.
Yürü, yürü, yürü. Anasını da kovalım artık. Yetti bunun anası. Yürü.
Gitmeyek ya.
Bak başımıza bela alacak demedi deme.
Anne aklı bu, hep başımıza bela alıyoruz. Gitmeyek ya.
Nerede?
Aşağıda.
Ben oraya tövbe gitmem.
Söyle önden.
Hey!
Ya sen nereden
Ali! Ya bu kızı bu kız?
Ne?
Evet.
Ay, o ne? O ne ne o ne? Aa, böcek!
Manyak manyak.
Böcek, çekil böcek.
Ben göremiyorum.
Gelmem ki.
Duvardaki şey ne?
Büyük bir şey. Görem ben sadece siyahlık görüyorum.
Söyle.
Ben oraya tövbe gitmem.
Ben sadece siyahlık görüyorum.
Böcekler sınır çizgim, okey?
Sadece siyahlık görüyorum. O ne?
Dokunma.
Anne! Zıplıyor. Aa!
Abo! Bu ne lan?
Ne o ya?
Anne dokunma. Hadi önden git. Önden git diyor.
Manyak!
Anne ya yaklaşma.
Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Anne örümcek.
Çekirge.
Okey sakinim.
Çekirge o. Yürü. Zararsız.
Çekirge mi?
Zararsız.
Tuttum tuttum tuttum.
Çekirge, çekirge.
O onu yer.
Yavru çekirge.
Evet. Yiyebilirsin.
Ay yok artık cani.
Harbi mi? Alayım mı?
Hayır.
Ha, gel aşağı. Anne!
Ben oradan geç. Hayır beni bırakma.
Bu bir çekirge.
Ama anne. Böcekler sınır çizgim, hayır.
Yürü. Yürü de şu maskelinin anasıyla başa çıkalım. Hadi.
Anne.
Ya gel buraya.
Benim tacım nerede?
Sen,
Benim ışıklı ışıklı tacım nerede?
senin tacına başlayacağım.
Gideceğim ben işi.
Anan nerede?
Oh.
Nerede?
Bu salak kırdı ayağını.
Bu da gülebiliyormuş.
Ya!
Pardon, pardon, pardon. İyi misin?
Ciğerlerime kadar ateşi hissediyorum.
Nerenin? Ayağın mı?
İkisinin de.
Kolun mu?
Gözlüğümü kırma.
Gözlük mü var bunda?
Ha cebimde. Ana.
Senin anan bizim evimizde ne?
Orada.
Söyle çıksın, ben oraya hayatta giremem bu saatte.
Bana ne ya? Bana ne ya?
Hadi ya. Söyle.
Nerede?
Topuğumu vurdu.
Sen de.
Bıktım senden.
Ben de.
Söyle oradaymış.
Sen de kolumu kırdın eyvallah. Bir de oradaymış.
Özür dilerim.
Ya ben mi gideyim oraya da ben gireyim ya. Zaten bacaklarım koptu, bir de ben mi gideyim oraya? Ne?
Tava olan sensin elinde.
Artık bende değil, tut.
Maskeli al şu tavayı.
Bak bunda yemek pişirebiliyorsun. Bu hem şey çizim.
Ama bunları hesaplaş, o bayram harçlıklarını sen bölüşmeyi unut. Okey?
Yürü. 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 Git git yürü.
Aa! Yak şunu, yak şunu, yak şunu, yak şunu.
Manyak.
Manyak sensin sen.
Sen niye bağırıyorsun?
Sen mi yaptın? Şuna hallere bak. Ben, ben, ben sizi bir göreyim.
Seni ver şu tavayı söyle bana. Ver şu tavayı.
Anne! Allah kurtarsın.
Ha.
Ya sen...
Anası da kendi de başıma bela.
E, bunu anasına da yapmış yüzden kaç acaba?
Şu tavayı gidek şuradan yürü. Başlarım sesine mesine yürü.
Ay, çıkamıyorum. İki ayağımda.
İyi, şöyle. Baktın mı?
Söyle.
Ne?
Bayılt şunu.
Tut elimden de kalk gidelim artık, yürü ya.
Kıpırdayamıyorum.
Ya yok deve! Kalk! Yürü! Arkama!
Ay, gel dur benden. Vur şunu kafasına ya.
Hayır, hayır. Tamam.
Çarpan bir de tokası var, yürü!
Aa, çekirgeyi vurdu.
Seni. Baş belası. Uzak dur.
Şunu gözüme tutma! Beyzbol sopasını falan vuracağım şunu kafana şöyle.
Oh canıma değsin. Vur bir daha, vur bir daha.
Dostum. Bugün burada bu hesap kapanıyor. Yürüyemiyorum ki iki ayağımla bir.
İyi adamım.
Maskeli.
Ha.
Senin kendi evin yok mu? Oh. Allah rızası için git kendi evine ya.
Hayır.
Niye sen hep bu evdesin?
Anne ortada bıraktı bizi.
Farklı.